Herkese iyi akşamlar. Female Business World kanalında birlikteyiz. Son haftalarda özellikle sizlerle paylaştığımız videolar için gönderdiğiniz mailler, mesajlar, Instagram adresimiz üzerinden gönderdiğiniz D M'ler, hepsi için çok teşekkür ediyorum. Destek mesajlarınız bizim için çok önemli. Çünkü bu kanal karınca kararınca ilerliyor. Yavaş yavaş, bir acelemiz de yok. İş kadınlarının arasında popüler bir kanal haline geldi. Hatta galiba iki üç hafta önceydi. Avustralya'dan, Sydney'den orada başarılı bir iş kadını, Türk iş kadını mail atmış. Uzun bir mail bayağı. Yazmış, ben de mailleştim, cevap verdim. Der ki yani Adil Bey, bu kanalda paylaştığınız konuları ben Sydney, Avustralya'da yaşıyorum. Yani dünyanın öbür ucu. <laughs> Birebir olarak ve deniyorum ofiste, ofis ortamında ve çok işime yarıyor. Teşekkürler. Dolayısıyla lütfen daha sık, daha yoğun video paylaşın. Biz de bunu amaçlıyoruz. Onun için şimdi bir video daha geliyor. Bu video, şu anda bu izleyeceğiniz videoda yorumlar kısmında ben sizin de katılımınızı rica edeceğim. Çünkü ben bazı fikirler beyan edeceğim tabii ki. Ama sizin yorumlarınız esastır. Çünkü bu belki bize yeni konular getirecek. O da şu. Binlerce kadınla yıllardır çalışıyorum. Özel hayatlarında ilişki koçu olarak, aynı zamanda kariyerleri konusunda da mentor olarak çalışıyorum. Bazı iş kadınlarının bütün kariyerlerinin planlanması, işte bazı önemli kararlar alınması, o makas değişimi diyoruz ya, o kritik anlarda birlikte çalışmalar yapıyoruz. Bu önemli bir şey. Ve şunu gözlemliyorum. Yani siz kadınlardan çok sık duyduğum bir şey var. Adil Bey, ben kadınlarla çalışmayı sevmiyorum. <laughs> Bunu söylüyorsunuz. İlginç bir şey. Ben erkeklerle çalışınca daha çok rahat ediyorum. Neden? Soruyorum. Şöyle, ya işte kadınlar benim e, ayağımı kaydırıyor. İşte kadınlar arasında rekabet var. İşte sürekli olarak işte bir saldırı altındayım. Sürekli bir çekememezlik var, haset var, kıskançlık var, kıyas var. Sürekli olarak bir üstüme geldiklerini hissediyorum. Öğretmenlerden çok fazla bu konuda mesaj alıyorum. Öğretmenler odası diye bir şey var ya hani okullarda. Öğretmenler de çoğunlukla kadındır meslekte. E, dolayısıyla sürekli bu rekabetten bahsederler. Plazalarda, işte büyük şirketlerde çalışan iş kadınlarından yine bu konuda yoğun mailler alıyorum, mesajlar alıyorum. Kadınlarla çalışmak istemiyorum mesela. Hep bu. Erkeklerle çalışmak daha rahat. Şimdi bir erkek olarak ve kadınlarla çalışan bir erkek olarak benim şahsi görüşlerimi aktaracağım. Bir kere öncelikle bizde erkeklerde düşünce biçimi çok basittir. <laughs> Ve birçok erkek, tabii herkes değil ama birçok erkek yüzde seksen, yüzde doksan civarı direkttir. Yani bir sıkıntısı varsa bunu direkt olarak sana hissettirir. Çok fazla böyle etrafından dolaşmaz olayın. Çünkü biz detaylı düşünce kapasitesine sahip değiliz. <laughs> Aslında bu iyi bir şey değil. Yani kadınlar çok daha zeki, çok daha detaylı, çok daha dolaylı düşünebiliyorlar.
Ama iş hayatında eğer bazı kadınlar söylediğim gibi erkeklerle çalışmakta daha rahat ediyorsa sebebi bu. Çünkü erkek direkt bir sıkıntıyı söyler. Hiç arkadan dolaşmaz, hiç entrika peşinde koşmaz. Şimdi bazı erkekler var diyeceksiniz bunu yapıyor, yapabilir. Bazıları işte entrika falan bu tip şeylerle uğraşabilir. Ama heteroseksüel bir erkekte bununla karşılaşmazsınız. Hetero bir adam direkt söyler. Ya bunu böyle yapmasak olur mu? Ya bu durum biraz beni rahatsız ediyor. Lütfen buna özen gösterelim falan filan. Ama direkttir yani. Hetero kafası budur. Heteroseksüel bir erkek direkt derdini söyler. Hissettirir, ifade eder veya bunu bir şekilde anlarsınız. İfade eder yani. Arkadan dolaşmaz. Nettir. Hani bu eski bir tabir var ya, harbidir. Şimdi bunu konuştuğumuz zaman birebir çalıştığım iş kadınlarıyla birçoğu diyor ki evet ya, ya benimle sıkıntısı olsun ama yüzüme söylesin, direkt olarak ben bunu bileyim ve bunu düzeltmek için yapılacak bir şey varsa yapayım. Ya da ben de ona söyleyeyim, alınmasın yani. Şimdi ben diyor mesela iş hayatında mesela bir kadın danışanın sözleri. En ufak bir sıkıntıyı söylesem karşımdaki kadınsa alınıyor. Bu sefer arkamdan iş çevirmeye başlıyor. Bu sefer bana karşı düşman oluyor. Bu sefer intikam ve bunu hiç belli etmiyor. Hep görüştüğümüzde gülüyor falan. <laughs> İş hayatında bu tip şeyler var. Ben bunlarla nerede karşılaştım, nerede gözlemledim? Ee, uzun yıllar yurt dışında çalışırken kadınlarla yoğun çalıştığım L'Oreal maceram var benim İtalya'da. Ben Türkiye'de L'Oreal'de çalışmadım bu arada. İtalya'da çalıştım. Bazı sorular geliyor işte Türkiye'de L'Oreal'de ne iş yaptınız? Burayla hiç bilgim yok. Ben İtalya L'Oreal'de Kerastase markasına bağlı çalıştım. iki binli yılların başıydı yani. Bayağı zaman geçti. Dolayısıyla orada da kadınlar arası o rekabeti görüyordum. Dehşet bir rekabet var. Yani inanılmaz bir yoğun bir ofis ortamı. Ama nasıl? Ama birbirleriyle bir araya geldiklerinde oradaki bizim müdürler, ay canım ne haber? Come stai? Tutto a posto? <laughs> Sürekli bir sevgi yumağı. E şimdi ofiste bakıyorum. Ben diyor onun ayağını kaydıracağım diyor, bir şeyler yapacağım, şimdi ona göstereceğim falan. Fakat toplantıda hepsi birbirine sarılıyor. Acayip bir şey. Erkeklerin çok kolay yapabileceği bir şey değil. Yani bir adamın bir sıkıntısı varsa kavga çıkartmasa bile bakışlarıyla, hareketleriyle bunu hissettirir. Sen o adamın seni sevmediğini anlarsın. <laughs> Yani bir laf attığında cevap vermez mesela. Yani tamam uğraşamayacağım falan der, bir şey der. Yani senle işim olmazı sana verir. O duyguyu verir sana. Anlarsın bu adamın benimle işi olmaz. Bazısı daha da nettir, daha da direkttir yani. Ne var kardeşim ne falan filan işte. Bir şeyler yapar yani. Çıkış yapar falan, tersler ya da ben sizle mümkünse görüşmek istemiyorum ya. İş konularında da yani lütfen fazla beni rahatsız etmeyin falan bile diyebilir yani. Adamın harbilik seviyesine bağlı. Arkadan iş çevirmeyi sevmeyen adam her şeyi tık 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 söyler.
Ve genelde pek de buna mahir olmadığımız için, yani bunu beceremediğimiz için bu fazla entrika, dolap falan işlerinde erkekler iyi değil yani. Değiliz, iyi değiliz. Dolayısıyla tek bildiğimiz yol bu. Yani bunun çok karakterle de ilgisi yok. Bizim bildiğimiz yol bu. Direkt olarak karşı tarafa bu işi çözelim ya da bak burada problem var demek. Bizim bildiğimiz yol bu. Fakat daha karmaşık düşünebilen bir beyin için, daha farklı karmaşık, detaylı düşünebilen, entrika düşünebilen bir beyin yapısı böyle direkt olmaya gerek görmeyebilir. Yani farklı planlar yapabilir. Der ki ya işte çok sizi de çok seviyorum, çok harikasınız der falan mesela. Ama kapı kapandığı zaman arkadan bin türlü iş çevirir. Bin türlü dedikodu işte, bin türlü itham, suçlama, iftira, her şeyi muazzam derecede yapabilir. En zoru da budur zaten. Yani size bu kadar yakın davranıp arkadan iş çeviren insanlar en zorudur. Şunu çok alırım mesela iş hayatında. Ya en yakınlarımdan kazık yiyorum. E zaten biraz mantık yürütelim. Size kazık atabilecek olan en yakınızdakidir. Yani uzaktaki bir insan size kazık atamaz. <laughs> Onun için yakın çevrenize soktuğunuz, yakın çevrenize kabul ettiğiniz insanlara dikkat edin. Yani en ufak kafanızda bir şüphe varsa, en ufak, ya bu insan bana bu yolda, bu iş hayatımda, bu kariyerde zarar verebilir. Hani en ufak bir santimetre bir şüpheniz varsa o zaman o insana bu fırsatı vermeyin. Sizin hayatınıza yakınlaşma fırsatını vermeyin. En baştan önünü alın yani. Bunu önleyin, engelleyin bunu. Çünkü siz bu fırsatı verdiğiniz zaman o zaten diyecek ki ya ben istediğim gibi burada at koştururum, istediğimi yaparım. Bakın hep birbirini açan stratejiler, farklı konular. Şimdi burada kadınlar arası özellikle entrika dünya tarihinde her zaman var. Yani baktığımız zaman Bizans'a, baktığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu'na hep böyle baktığınız zaman saray içerisinde bir entrika vardır. Bu işte geçtiğimiz yıllarda Hürrem Sultan dizisinde vardı. Muhteşem Yüzyıl pardon. Muhteşem Yüzyıl dizisinde de vardı. İyi işlenmişti yani bu konu. Bir sürü entrika ve erkekler sadece izliyor. <laughs> Anlamıyor yani nasıl olur ya bir dakika o onu öyle yaptı. O oradan onu ha, ondan sonra oraya onu bağladı nasıl oldu? O kadın ondan sonra ona nasıl olur ya nasıl olur falan. <laughs> Bir erkek bunları anlamaz. Nasıl ya şimdi sen onu öyle planladıktan sonra ertesi gün ona onu söyledin. Onu birbirine düşürdün falan nasıl yaptın ya falan. Çünkü erkeğin kafa yapısı buna uygun değil. Ama entrika, dolaylı düşünce ve planlama özellikle kadınlar bu konuda çok ileridedir. Bazı kadınlar buna özellikle kafa yorar iş hayatında. Yani işi, gücü, şunu bunu bırakır. Siz çalışıyorsunuzdur. Sizin kimseyle bir sıkıntınız yoktur yani. Ama özellikle size kafayı takar. Yani sizi düşürmek, sizi rakip görür kendine. Ve dolayısıyla der ki ben, benim işim, kendi işim dışında bir de bunu aşağı indirmek. Benim işim bu. Yani ben buna zarar vereceğim. Bunun nasıl önüne geçebilirsiniz? Özellikle şunu söylemek istiyorum. Çalıştığınız ortamda Hem cinsleriniz, böyle kadınlarla çalışıyorsunuz. Patronla ilişkinizin çok iyi olması lazım. Yani üst seviye kademeyle, yönetici sınıfla iyi bir, düzeyli, iyi bir ilişkiniz olması lazım. Yani en azından onlar, yöneticiler, sizin işini yapan, kimseyle bir sıkıntısı olmayan, sadece işinde gücünde bir kadın olduğunuzu görmeleri lazım. Bunu göstermeniz lazım. Bu neye giriyor? Bu biraz kendini parlatmak. Yani buna önem vermeniz lazım. Kendini parlatma kısmı. Sosyal ilişkiler, doğum gününde bir kutlama, bir çiçek, bir çikolata, ofiste böyle bir herkesi içine alacak bir, hadi ben işte, işte ne bileyim ofise giderken bir tatlı getirdim, hadi bugün tatlı yiyelim gibi. Bu ufak işler. Ama sevdirin, kendini sevdirmek diye bir şey vardır. Buna yatırım yapın. Yani sadece çalışmak, çalışmak, sabah çok erken işe gitmek, işte akşam çok geç çıkmak değil. Bu birçok insanın umurunda olmayabilir. Maalesef bizim ülkemizde çok çalışmak, iyi olmak hiç kimse için bir şey ifade etmiyor. Liyakat diye bir şey yok çünkü. Yani bizim ülkemizde genel olarak liyakat, yani bu adam veya bu kadın bu işte iyi, bu yok. İlişkiler var. Yani ilişkilerinizi çok iyi kurmanız, yönetmeniz lazım. İnsanların sizi sevmesinden bahsediyorum. Yönetici sınıf sizi seviyorsa, ya evet bu kadın işini yapıyor, harika, biz çok memnunuz diyorsa orada bir patron, genel müdür neyse, çalıştığınız yere bağlı. O zaman diğer hemcinslerinizin, kadınların sizle ilgili rekabetinin bir önemi yok. Yani aslında hiçbir önemi yok. Çünkü siz seviliyorsunuz. Siz e, taraftarlarınız var. Yöneticiler sizin arkanızda, yanınızda. Size diyorlar ki ya bu kadına kimse dokunamaz. Çünkü çok iyi, işinde çok iyi, hatta biz onu terfi ettireceğiz. Bu, bu noktadasınız. Burada da şu tuzağa düşmeyin. Şimdi baktılar ki sizin pozisyonunuz iyi. Patron veya işte müdürler falan sizi seviyor. Yine bir tuzak kurabilirler. Bu entrikacı insanlar şöyle yapabilir. Sizi sinirlendirip bir olayda size haksızlık yapıp sizin içinizdeki o çirkin tarafı, hani her insanda vardır, o öfkeli, o işte tepkisel, fevri tarafı ortaya çıkartmak isterler ki insanların gözünde size kötü bir algı yaratmak için. Bu tuzağa düşmeyin. Ya ben burada zarara uğradım, lütfen gereği yapılsın deyin, çıkın. Bu kadar. Yani o öfkeli tarafınızı ortaya koymayın, manipülasyonlara gelmeyin, dik durun, güçlü durun ve bu videoları hatırlayın, her zaman sakin. Sakin ve düşünerek adım atılıyor. Sakin ve düşünerek. Adile Sor uygulamasını biz özellikle ilişki soruları üzerine yapmıştık. Fakat son üç aydır iş hayatındaki sorunları da bizimle bu uygulamadan paylaşan çok fazla iş kadını var. Adile Sor uygulamasını telefonunuza kolaylıkla indirebilirsiniz. Güzel bir aplikasyon. Dolayısıyla oradan iş hayatınızla ilgili de sorular yönelttiğinizde cevaplıyorum. Her gün oradan yüzlerce soru alıyorum. Dolayısıyla ofis hayatınızla ilgili de ya hocam bir sıkıntım var, ofiste arkadaşlarla problem yaşıyorum diyorsanız yine Adile Sor uygulamasından soru gönderebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda da yepyeni ofis hayatında farklı farklı konular, kavramlar içeren mevzuları size aktarmaya devam edeceğim. İş hayatında başarılar dilerim. Görüşmek üzere.